Merhaba. Bugün internetin kurallarını adeta baştan yazan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Nerede yaşadığınız hiç fark etmez, bu yasa hepimizin internette ne gördüğünü, ne okuduğunu kökünden değiştirebilir. Bahsettiğim şey Avrupa Birliği'nin Dijital Hizmetler Yasası. İşte tam da bu noktada karşımıza o meşhur soru çıkıyor. İnternetin geleceği için kritik bir soru mu? Acaba bu yasa bizi dijital dünyadaki tehlikelerden koruyan bir kalkan mı olacak, yoksa ifade özgürlüğümüzü kısıtlayan, ne söyleyip ne söyleyemeyeceğimize karar veren bir silaha mı dönüşecek? Bakın, bir yanda Amerika Birleşik Devletleri var, diğer yanda Avrupa Birliği. İki devasa güç ve internetin nasıl olması gerektiğine dair birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki fikir. Gelin şimdi küresel bir tartışmayı ateşleyen bu vizyon çatışmasının derinliklerine inelim. Her şeyden önce bu büyük tartışmanın tam ortasında ne var onu anlamamız lazım. Elimizde bir nevi yeni bir internet anayasası var. Avrupa Birliği'nin getirdiği Dijital Hizmetler Yasası ya da kısaca DHY. Peki nedir bu DHY? Aslında oldukça basit bir amacı var. Dijital dünyayı daha güvenli hale getirmek. Ama nasıl? İşte işin karmaşıklaştığı yer burası. Yasa diyor ki özellikle 45 milyondan fazla kullanıcısı olan dev platformlar, yani aklınıza gelen bütün büyük isimler sitelerindeki yasa dışı içerikleri kaldırmak zorunda. Sadece bu da değil, sistemik risk olarak adlandırdıkları, mesela dezenformasyon gibi tehlikeleri de tespit edip önlem almak zorundalar. Şimdi madalyonun bir yüzüne bakalım. Avrupa Birliği tarafı ne diyor? Onlara göre bu yasa neden bu kadar önemli? Hatta neden bir zorunluluk? AB yetkilileri diyor ki, durun bir dakika, biz kimsenin ne söylediğine karışmıyoruz. Bizim derdimiz ifade özgürlüğü değil. Onların iddiası şu, bu yasa içeriğin kendisiyle ilgilenmiyor, sadece çevrim dışında suç olan bir şeyin çevrim içinde de suç sayılması gerektiğini söylüyor. Yani platformlara sorumlu davranın, yasa dışı içerikleri temizleyin ve kullanıcılarınızı koruyun diyorlar. Kısacası mesele kuralların ne olduğu değil, kuralların nasıl işlediği.
Ama işte madalyonun diğer yüzü, okyanusun öbür tarafında ABD Temsilciler Meclisi'nde ise alarmlar çalıyor. Onların hazırladığı bir rapor var ki Avrupa'nın bu hamlesini bambaşka bir gözle okuyor. Onlara göre DHY, teknoloji devlerini birer küresel sansür mekanizmasına dönüştürme potansiyeli taşıyor.
Amerikan tarafının karşı argümanı çok net. Diyorlar ki siz içerikle ilgilenmiyoruz diyorsunuz ama bu doğru değil. Çünkü yasa platformlardan dezenformasyon ve nefret söylemi gibi şeylere karşı önlem almasını istiyor. Bunlar da tanımı gereği birer içerik türü. Yani dolaylı yoldan da olsa aslında neyin söylenip neyin söylenemeyeceğine karışmış oluyorsunuz.
İşte meselenin kilitlendiği yer tam olarak burası. Çünkü bir kültürde tehlikeli dezenformasyon olarak görülen bir şey, başka bir kültürde hararetli ama tamamen meşru bir siyasi tartışma olarak kabul edilebiliyor. Yani birinin zararlı içerik dediğine diğeri ifade özgürlüğü diyor.
Rapor sadece soyut konuşmuyor, somut örnekler de veriyor. Mesela bakın, Polonya'dan bir düzenleyici kurum TikTok'a bir talep gönderiyor. Ne için? Elektrikli arabalar ne ekolojik ne de ekonomik bir çözüm diyen bir paylaşımın kaldırılması için. İşte eleştirmenler tam da bunu söylüyor. Bakın, bilimsel ve politik bir tartışma konusu nasıl dezenformasyon damgası yiyip sansürlenebiliyor.
Bir başka örnek Fransa'dan, bu kez hedefte hiciv var. ABD'de yaşayan bir kullanıcının ülkedeki bir terör saldırısından esnek göçmen politikalarını sorumlu tuttuğu satirik bir paylaşımı, Fransız yetkililer bunu da hedef alıyor. Gördüğünüz gibi sınırlar ne kadar kolay aşılabiliyor. Ve son olarak Almanya'ya bakalım. "Hepsini sınır dışı edin" şeklinde atılan bir tweet, Alman makamları tarafından nefrete teşvik ve insan onuruna saldırı olarak sınıflandırılıyor. Şimdi burada duralım. Çünkü aynı ifade Amerika'da pekala anayasanın koruması altındaki politik bir görüş olarak değerlendirilebilir. İşte kültürler ve yasalar arasındaki o derin uçurum bu örneklerde kendini gösteriyor.
Gördük ki neyin kabul edilebilir olduğu ülkeden ülkeye değişiyor. Peki ama nasıl oluyor da Avrupa'da alınan bir karar Amerika'daki, hatta dünyanın herhangi bir yerindeki bir insanın sosyal medya akışını etkileyebiliyor? İşte bu olaya Brüksel etkisi diyoruz ve işin küresel boyutunu da tam olarak burada anlıyoruz.
Olayın ciddiyetini anlamak için şu rakama bakın. Eğer bir platform bu kurallara uymazsa ceza ne kadar biliyor musunuz? Şirketin Avrupa'daki değil, tüm dünyadaki, yani küresel gelirinin %6'sına kadar çıkabiliyor. Bu teknoloji devleri için bile milyarlarca dolar demek. İnanılmaz bir rakam.
Ve sakın bunun sadece kağıt üzerinde bir tehdit olduğunu düşünmeyin. Avrupa Birliği çoktan harekete geçti bile. Mesela X platformu, yani eski Twitter, bu yasayı ihlal ettiği gerekçesiyle tam 120 milyon euro cezaya çarptırıldı.
Şimdi bu cezanın detaylarına bakmak çok önemli. Çünkü ceza sadece kötü içerik yüzünden kesilmemiş. Bakın, mavi tik sisteminin yanıltıcı olması, reklamların şeffaf bir listesinin sunulmaması, araştırmacıların verilere erişiminin engellenmesi, bunların hepsi ceza sebebi. Bu bize DHY'nin ne kadar geniş bir alanı düzenlediğini, sadece içerik polisliği yapmadığını çok net gösteriyor.
Peki şirketler neden Avrupa için ayrı, dünyanın geri kalanı için ayrı kurallar uygulayalım demiyor? Çünkü bu teknik olarak çok zor ve masraflı. Her ülkenin yasasına göre ayrı bir sistem kurmak neredeyse imkansız. Bir de VPN gibi araçlarla bu coğrafi engeller zaten kolayca aşılabiliyor. O yüzden şirketler en basit yolu seçiyor. En katı kural hangisi ise onu alıp tüm dünya için standart olarak uyguluyorlar. Bu durumda en katı kural da DH oluyor.
Aslında bu durum kimse için bir sürpriz değil. Hatta bu Avrupa Birliği'nin en başından beri planladığı bir şeydi. Brüksel etkisi dediğimiz olay tam da bu. Yani AB kendi pazarına girmek isteyen küresel şirketlere öyle standartlar getiriyor ki, o şirketler bu standartları tüm operasyonlarında uygulamak zorunda kalıyor. Böylece AB fiilen tüm dünyanın dijital kurallarını belirlemiş oluyor.
Bütün bunlar bizi en temel, en felsefi soruya getiriyor. Hepimizin paylaştığı bu küresel dijital köyü hangi ilkeler, hangi felsefe yönetmeli? Karşımızda iki farklı dünya görüşü var. Bir yanda Avrupa'nın önce güvenlik diyen yaklaşımı. Onlar diyor ki internet güvenli bir yer olmalı. Gerekirse bunun için bazı ifadeler kısıtlansa bile. Platformların topluma karşı bir sorumluluğu var. Diğer yanda ise Amerika'nın önce ifade özgürlüğü diyen vizyonu. Onlara göre ise kötü fikrin ilacı sansür değil, daha iyi fikirlerdir. Bırakın insanlar konuşsun, fikirler pazarında doğru olan zaten kazanacaktır.
Ve işte bu yeni dijital düzen kurulurken aklımızda cevaplanması zor bir soru kalıyor. Madem ki internette sınırlar yok, peki bu sınırsız dünyanın kurallarını kimin değerleri belirleyecek? Bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.